Ve 3 günde oldu. Çekiliş kazanan arkadaşlarımızı belirliyoruz. Toplam değerimiz hemen gösteriyorum. 26.612 won'du. 6.25'ten hesaplamıştım sandıkları. En çok yaklaşan 3 kişiyi ben belirledim. Tebrik mesajlarını da şimdi göndereceğim. YouTube'dan kalpliyle gönderdim. Discord kanalına katılarak beni etiketleyebilirsiniz ya da bana özelden mesaj gönderebilirsiniz. YouTube teyitli şekilde kodları ben vereceğim size. 4258 sandık 6.25'ten 26.612,5 won yapıyordu. Küsurat olsa da olmasa da olur demiştik. Çok sıkıntı değil. Şimdi kazanan arkadaşları görelim. Şöyle en tepeden çekiyorum. Burada hızlı geçiş yapacağım. Burada kendiniz de kontrol edebilirsiniz. Gözden kaçırdığımı düşünmüyorum. Çok iyi baktım. Hatta bir won farkla kaybeden bir arkadaş var. Bir won farkla kaybeden bir arkadaş var. İlk kazanan arkadaşlarımızdan bir tanesi. Daha doğrusu bu en iyi dereceyi yaptıydı galiba. 26.542 won demiş. Tebrikler. Discord üzerinden iletişime geçiniz. Kazandınız. Bu birinci arkadaşımızdı. 26.542 won dedi. Burada bir sürü tahminler var. Yaklaşık 150 tane tahmin gelmiş. Teşekkür ediyorum katıldığınız için. Burada başka kim kazanmış? Hemen bakalım. Bir arkadaşımız, bu benim realden arkadaşımdı. Bir arkadaşımız 26.400 won demiş. 26.400 won Mesut Elibol. Mesut'a da tebrikler. Discord üzerinden iletişime geçiniz, kazandınız. Yazalım. 26.400'e kazandı. Ve son olarak da burada hatta söylemiştim birisi 162 won farklı şu an en yakın yerlerde geziyor diye. 26.450 won diyerek Emre kazanmış. Tebrikler. Discord üzerinden iletişime geçiniz, kazandınız. Evet, yorumlarımız bu kadardı. Katıldığınız için çok teşekkürler. Gelelim oyun kısmına. Çekelim hemen seni biraz buraya. 26.400, 212 won fark. 26.542, 70 won fark. İlk söylediğim arkadaş 70 won farklı kazandı. Bu 162 won yo, da kazandı. 212 ile 213 vardı. 213 1 won'la kaybetti. Doğal olarak 70 won, 162 won ve 212 won'luk farklarla en çok yaklaşan kişiler bunlar. 3 tane kodumuzu arkadaşlarımıza göndereceğiz. Bana en kısa zamanda Discord üzerinden ulaşım sağlayın. Hemen ben de teslim edeyim size. Hatta kodları şimdi alayım ben. Siz o vakte kadar büyük ihtimal iletişime geçmiş olursunuz. Teşekkür ediyorum katıldığınız için. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.